İlk konuğumuza bağlanıyoruz. Düzenli konuğumuz e, Profesör Doktor Nevzat Tarhan şu anda Uluslararası Pozitif Psikoloji Kongresi'nde, e, sanıyorum bugün orada bir sunum yapacak ya da yaptı, tam saatini bilemiyorum, yapmak üzere olabilir. E, hocam merhaba.
Merhaba, e, iyi yayınlar Hakan Bey. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz, kolay gelsin. E, şimdi hocam, Eduardo Galeano'nun çok güzel bir sözü var.
Sağ olun, sağ olun.
Ben hayırseverliğe inanmıyorum, dayanışmaya inanıyorum diyor. Çünkü hayırseverlik ya da işte yardım çok dikey diyor, yukarıdan aşağıya.
Evet. Evet.
Dayanışmaysa yatay, diğer kişiye saygı duyar diyor. Ee, burada bir de Fuzuli'nin sözünü hatırlatmak lazım. Karıncayı bile incitmem deme, bileden incinir karınca. Söz söylemek irfan ister, anlamak insan.
Evet.
Yardımlaşırken, iyilik yaparken, bir şeyler verirken, gönülden verirken acaba e, kötülük yapmak mümkün mü iyilik yaparken? Bu hassas dengeyi nasıl koruyacağız? Belki içinde bulunduğunuz kongreye de uyuyordur konumuz.
Evet. Evet, evet, çok doğru. Bizim kongremizin de şu anda zaten ana teması iyilik bilimi olarak geçiyor.
Evet.
Bu Pozitif Psikoloji Kongresi beşincisini yapıyoruz uluslararası. E, bu <clears throat> kongrede e, Gardner var. Bu e, çoklu zekayı bulan Harvard'dan Profesör e, o, o, o katılım yapacak öğleden sonra online olarak.
Hı hı.
E, ve kongrede ana e, konuşulacak bu deprem sonrası büyüme olarak e, temayı seçtik. Yani bu altı Şubat depreminin yani sarsıntısı, travmanın e, etkisi sürerken bu travmayı nasıl e, kazanıma, büyümeye ve vesile yaparız.
E, ha büyüme derken onu kastediyoruz. Evet.
Tabii travma sonrası büyüme, travma sonrası psikolojik anlamda tabii.
Evet.
Kişilerin kendini yeniden canlı inşa etmesi, yeni toparlaması, e, yeniden böyle bir olaydan, travmadan sonra tekrar hayata katkı yaparak, kendisine hayata katkı yaparak toparlanmasıyla ilgili e, bilimsel metotları, yöntemleri konuşacağız. E,
Hocam o zaman iyilik derken burada kastettiğimiz iyilik e, birine yapılan iyilik değil de bir total, toplam bir iyi olma halini mi kastediyoruz?
tabii iyilik hali bu e, tabii yok, doğru, sizin de iyilik derken zaten kişi başkasına iyilik yaparken e, kendine iyilik yapmış oluyor.
O zaman ben yanlış bir açılış yaptım. Evet. Hı hı, hı hı.
Yani iyilik kavramı hayat, bu nedenle hayat alışverişleri veriş alış, veren kimse kazanıyor, alan kazanmıyor.
Çok güzel söylediniz. Evet.
Yani sizin dediğiniz gibi kazanmıyor. Veren e, bu şöyle e, ortalama bir Amerika ile Budist rahipler üzerinde yapılan bir deney var. <clears throat> Bu, Onlara böyle yanık vücudu felaket içindeki insanların görüntüleri gösteriliyor.
Hı hı.
Ortalama bir Amerikalı'da korku ve kaçınma duygusuyla ilgili alanlar harekete geçiyor beyninde.
Hı hı.
E, Budist rahipte de beyninde e, harekete geçen alanlar böyle e, merhametle ilgili alanlar, bir de mutlulukla ilgili alan harekete geçiyor aynı zamanda.
Demek ki kültür,
Karşı tarafa merhamet, iyilik yapmak istiyor, merhamet ediyor ve o anda da kendi de mutlu oluyor onu yap, iyilik yapma duygusu oluşunca.
ama şimdi ortalama Amerikalı'da böyle, diğerinde böyle olduğuna göre demek ki e, beynimizin bu şekilde, beynimizin e, kullandığımız bölgeleri çok kültürel olarak şekilleniyor.
Kesinlikle eğitimle, eğitimle, tamamen eğitimle doğuştan bir yetenekler kümesi olarak doğuyoruz biz.
Toplumsal.
Biz bunu olumlu yönde geliştirirsek iyicillik yönünde geliştirmiş oluyoruz. Kötülük yönünde geliştirmemiz de bunu mümkün. Yani bencillik, çıkarcılık, hazcılık yönünde geliştirirseniz kaçınma davranışı, sadece kendini düşünen insan tipi ortaya çıkıyor. Bu nedenle bu yetiştirilme biçimiyle ilgili biz yani şu andaki e, modernizm bize öğretti, zeki olsun, çalışkan olsun insan diyor.
Hı hı.
İyicil olsun demiyor. Yani halbuki iyicil olmak tabii yani şu anda A B D bunun farkına vardı. Eğitim sisteminde bunu öğretmeye başladı.
Öyle mi?
E, Tabii öğrenciler dersin ortasına alıyorlar, hadi mindfulness yapıyoruz diyorlar. Lise, lisede, ortaokulda.
Hı.
Mindfulness dediğimiz nedir? İnsanın gücünün yetmediği, kontrol edemediği konularda böyle durumda yüksek bir güce, yüksek bir değere güven, sığınmak, zihinsel bir sığınağa sığınıp oradan korkuyu gidermek ve ümit, ümit duygusuna ayakta tutabilmeyle ilgili öğreti bir psikoterapi tekniği. Üçüncü nesil psikoterapi tekniği. Yani kişinin içerisindeki olumlu yönleri, güçlü yönleri, iyicil yönleri harekete geçiren bir e, metot. Şu anda bunu yapmaya çalışılıyor. Bu metot e, tabii e, korkuları yenmeyle ilgili çok önemli.
Hı hı.
E, çünkü bu olaydan sonra bedeni rahatımız bozuldu. Depremden sonra, pandemiden sonra da.
Hı hı.
Konforumuz bozuldu. Hele depremden sonra Türkiye'de insan kendini güvende hissettiği yer eviydi. Yani evinde güvende hissetmiyor. Yani pandemi döneminde e, evlere evden çıkmayın deniyordu. Şimdi evlere girmeyin deniyor böyle bir noktada.
Geçen program söylediğiniz şey değil mi? O Maslow'un ihtiyaç piramidinin en altı daha sağlanmış durumda değil.
Ya, aynen. Aynen.
Öyle demiştiniz.
Sarsıldı, evet. Yani böyle, böyle durumlar insandaki temel hayatta varoluşla ilgili sorgulamaya iten bir durum ortaya çıktı insanda ve bu, bunları bu, bunları sorgulayıp yeniden inşa gerekiyor kişinin. Hayatını daha anlamlı hale getirmesi gerekiyor. Yani kendisi yaşamak için bir nedenin olması gerekiyor insanın.
Onun yaşama motivasyonunu artırıyor. Yaptığı işe anlamlılık kattığı zaman o iş insanı tatmin ediyor. Anlamlılık katması, iyilik yapmak anlam katıyor bir insanın hayatına. Bu nedenle o anlamlılık, evet, evet.
E, çocuk mesela hocam. Çocuğunuz olması mesela hayatınızda çok büyük bir anlam. Kendiniz için yaşamıyorsunuz, çocuk için yaşıyorsunuz.
Tabii.
Peki çocuk için böyle bir anlam var mı?
Evet. Tabii çocuk için de e, ego idealini öğretmek gerekiyor çocuğa. Okul öncesi dönemden başlayarak ego ideali, yani insan hayatında soyut hedefler vardır, somut hedefler vardır.
Hı hı.
Somut hedefler nedir? İşte yemek, içmek, barınmak gibi ve meslek sahibi olmak gibi böyle, yani tamam dünyasal hedeflerdir. Soyut hedefler de daha yüksek hedeflerdir. Hayatın sonuna geldiğin zaman nasıl anılmak istiyorsun? Mezar taşına ne yazılması istiyorsun? Nasıl bir iz bırakmak istiyorsun hayatta gibi soyut hedefler vardır bir insan. Bu iki hedefi belirlemiş insan, yani somut hedef e, önem, önem ve önceliklerini soyut somut arasında yapar. Hayatta kendisine gelecekle ilgili buna göre, yani böyle iyi insan olmak gibi bir ego ideali varsa bir insan beynini buna göre programlamışsa böyle yoldan çıkarıcı, caydırıcı, onun hedefine uzaklaşıcı bir şey aklına geldiği zaman dur der. Yani hayır der. Yani bir insanın amacı varsa o amacı varsa o kişi kendi kendinin lideri olur.
Hı hı.
Amacı olmayan kimse başkaları, başkalarının amacı tarafından yönetilir.
Ha, çok güzel söylediniz. Evet.
Evet. Yani başka amacı olanlar tarafından yönetilir. Ama kendi amacın varsa kendi kendinin lideri olur. Kendi zamanımızın patronu olmamız lazım bak. Kendi zamanımızın patronu olmayı engelliyor şu andaki sosyal medya engelliyor, arama motorları engelliyor, popüler kültürü de engelliyor. Kendi zamanımızın patronu olmak demek, kendi kendimizin lideri olmak, buna nöro liderlik deniyor. Beynimizi amaca yönelik yönetirsek beyin kimyasalları ona göre salgılanır.
Hı. Çok güzel bir şey hatırlattınız bana şimdi.
Evet.
Kendini meşgul edemeyeni başkası işgal eder sözünü.
Evet. Evet, aynen öyle.
Nereden hatırlamıyorum ama çok güzel o geldi aklıma.
Tabii. O aynen o şekilde, yani kendini bir amaca yönelik meşgul edemeyen bir kimse muhakkak yani çeldiriciler, yoldan çıkarıcılar, baştan çıkarıcılar tarafından engellenir. Yani engellenir. Yani ders çalışmaya gidiyor mesela öğrenci.
Hı hı.
Ders çalışmayı kendisine hedef olarak seçtiyse, günü planladıysa, geleceği planladıysa birisi hadi ya boş ver ders neymiş git yürüyor biraz takılalım derse ona hayır diyebilir. Yani bunun için bu hayır deme becerisi de çalışılıyor böyle durumlarda kişi e, burada.
Hı hı.
Hatta böyle ders çalışırken e, bir e, içinden üşengeçlik geldiği zaman ne yapmam lazım diye soranlara biz şunu söylüyoruz. Dersi ne için çalışmak istediğini hatırla.
Hı hı.
Yaz. Niçin çalışmak istiyorsun? Bu, bu dersi neden çalışıyorsun? Eğer gerekçesi varsa ikna olduğu oturur çalışır. Gerekçesi yoksa o rahatlıkla çıkar. İşte bu yaptığın işe anlam katmak oluyor bu.
Yani bu nedenle bu yaptığımız işin e, anlamını düşünmek bizim hayatımızı düzen e, düzenleyebilmemiz, planlayabilmemiz gibi bir sonuç ortaya çıkarıyor. Ve bunu e, bir gemi limandan çıktığı zaman eğer gideceği yer belli değilse, yol haritası belli değilse yolda fırtınalar oynar onunla. E, hayatta da öyle şimdi. Hayatta e, liman doğdu, doğduğu an limandan çıkıyor çocuk.
Hı hı.
Ergenliğe kadar anne baba özellikle onların kılavuzluğu var. Ondan sonra yavaş yavaş onların kılavuzluğu kalkıyor artık. Kendi kendinin kaptanı olması gerekiyor. Böyle durumlarda da muhakkak e, kendisi artık e, riskleri kendisi, risk analizini kendi yapacak. Risk yönetimini kendi yapacak hayatıyla ilgili. Yani burada e, biz e, e, pozitif psikolojide bunu çalışıyoruz. Psikolojik SWOT analizi çalışıyoruz mesela.
Evet.
SWOT analizi nedir? Kişi güçlü yönlerini, zayıf yönlerini bilecek.
Doğru.
Daha sonra tehditlerini, fırsatlarını bilecek. Bunu yazılı hale getirecek. Buna göre hedefini belirleyip bu yolda ilerleyecek. Yani bunu, bunu yapamazsa bir insan ne olur? Olaylar onu sürükler. Yani o olaylar sürükler, kendini e, harcamış olur. Yani birçok genç bu yüzden birçok zaman ve enerjisini harc- harcıyor. Yani bu nedenle hayata anlam katmak e, ve bu e, yani kişinin hayattaki e, zeki olmak, başarılı olmak gibi bir hedef koy, koyuluyor. Onlar önemli ama yetmiyor. Üçüncü bir hedef daha gerekiyor. İyicil insan olmak hedefi. Bu hedefi koymayı biz yani bu kongrede de bunu şey yapıyoruz, çalışıyoruz.
Şimdi iyilikten ne doğar diye sormuş kongre başlığı.
Bu
Biz de size soralım, ne doğar?
evet. Tabii işte iyilikten iyilikten birinci doğacak şey kişinin kendisine ilk yardımı kendisine yapmış oluyor. Mutluluk duygusu doğuyor birincisi iyilikten kendisine.
Evet.
İkincisi de başkasına iyilik yaptığı için karşı tarafa yapılan iyilik şu duyguyu uyandırıyor. Ben senin ben senin sana değer veriyorum. Sen benim için önemlisin. Yani ben senin dostunum mesajı veriyor yapılan, yapılan iyilik. Böyle aile içerisinde yakınlarda yapılan. Yani iki toplumda hem kişinin kendi iç dünyasında mutluluk duygusu doğuruyor hem de karşı tarafta sağlıklı ilişki doğuruyor. İki ilişki, iyilik.
Hı hı.
Yani onun için Rahibe Teresa'ya soruyorlar, dünya daha yaşanır nasıl olur diyor. Birebir iyilik yapmakla diyor.
Değil mi?
Birebir iyilik yani genel bir iyilik yapıyorsun ama bu iyilik dediğimiz gibi şey olarak böyle sessiz iyilik daha etkili mesela. Sessiz iyilik ya göstere göstere yapılmadan sessiz iyilik. Şimdi söylediğim gibi karınca bile incitmeden yapılan iyilik.
Hı hı.
Önemli olan sessiz iyilik.
Sol elin verdiğini sağ el bilmeyecek.
Ha, görmesin. Bu iyilik zor tabii yani. İnsanoğlu çünkü iyilik yaptım diye söylemek istiyor. Ama bu da bu iyiliği gölgeleyen bir şey. Yani muhakkak boşa gitmez o ama bir de işte rastgele iyilik böyle. Yani şeylerde özellikle bununla ilgili şu anda A B D'de Kaliforniya bölgesinde okullarda rastgele iyilik projeleri veriyorlar öğrencilere. altı hafta, sekiz hafta git şu bölgede diyelim community service dedikleri topluma hizmet yerleri var. Orada git yaşlı bakımın bir yerinde çalış. Git belediyenin engellilerle ilgili alanında çalış gibi böyle şeyler veriyorlar.
Ceza yerine böyle bir şey veriyorlar.
Tabii, ve not veriyorlar.
Yani bu çok enteresan bir şey.
Not, puan veriyorlar, kredi veriyorlar buradan.
Toplum hizmeti. Evet, evet, evet.
Lise öğrencilerine bunlar. E, böyle olunca da ne oluyor? Tabii şeyler, çocuklar hayat sadece kendi dünyalarındaki hayat yok. Yani dezavantajlı insanlar da var. Yaşlanınca böyleler de var. Engelli insanlar da var. Bunu da görüyor hayatın gerçeğini. Hatta söyleyeyim, Harvard'ın bir yöntemi var. Birinci sınıfta başlayanlara önce bir sene dünyayı dolaş, dünyayı tanı öyle gel diyorlar. Bir sene serbest ver, donduruyorlar kaydını. Ondan sonra lisansa. Yani böyle yöntem yöntem var mesela. Niye bunu yapıyorlar? Yani kendini soya, sosyalliği tanımadan, hayatı tanımadan sen e, bir e, kamu, kamu yönetimini, politik ekonomiyi öğrensen, e, tam e, o kültürü bilmeden, dünyayı bilmeden öğrensen çok başarılı olamazsın mesajı vardır burada. Yani bunlara. Yani bu belki isteğe bağlı bir şey ama bunu söylüyor, tavsiye ediyorlar. Bu, bunun üzerine o, böyle olanlar daha çok tercih ediyorlar. Dünyayı gez, tek başına gez dünyayı diyor. Lise yeni bitirmiş birisine. Bu bir, bir olgunlaştırarak öğrenciyi alıyor ve daha faydasını gördü ki bunu yıllardır devam ettiriyor şu anda.
Hocam, ha kendi hayatımdan bir örnek verip bir soru sormak istiyorum müsaade ederseniz. İçinde bulunduğum sitede iki görevli var. Bu görevlilerden bir tanesini çok sempatik buluyorum. Ona kendimce bir yardımda bulundum. Daha doğrusu daha sonra bir baktım ki sürekli ona karşı elim gidiyor. Diğer görevliyi de antipatik buluyorum. Ve onunla bir yardımlaşma içinde değilim.
Evet.
Fakat daha sonra çok rahatsız etti bu beni. Yani dedim ki demek ki tamamen nefsimi gıdıklayan bir şeye veriyorum.
Evet.
Ee, o antipatik bulduğum kişiye e, yöneldiğim zaman bir süre sonra tersine bir duygu başladı. Ee, onu sempatik bulmaya başladım. Böyle bir işleyişi var mı zihnin?
Tabii tabii şey var. İnsan çünkü beyni şey çalışır. Yani algılama organıdır beynimiz.
Evet.
Algılama organı olduğu için bir konuya, hangi konuyu kendine e, hedef seçerse onunla ilgili olaylar arasında bağlantı kurar, kurar Onunla ilgili seç, e, seçici algılama yapar.
Hı hı.
Onunla ilgili e, e, farkındalık oluşur. Mesela e, bir anne uyurken ve yorgun bir şekilde uyurken top atsanız duymaz, bebeği ağlarsa hemen uyanır.
Hı hı.
Seçici algı vardır. Yani beyin ona karşı e, algısını açık tutmuştur. Sizde de yani öyle bir e, davranışını geliştirmek istemişsiniz o konuda. Onunla ilgili algılamaları gördüğünüz zaman yani onun gördüğünüz, daha önceki gördüğünüz, e, görmediğiniz bir yüzünü görmeye başlamışsınız. Ve bu o ona böyle insanları tanımak zaten bu şekilde oluyor. İnsanları tanımak için önce insanlarla etkileşim içerisine girmek gerekiyor.
Ama işte nefsimizi de tanımamız gerekiyor galiba, değil mi?
Aynı. Aynen öyle.
Nefsimizi tanımadan dünyayı tanımlayamıyoruz.
Zaten öyle oluyor. Aynı oluyor. Olaylar aynı oluyor bize.
Evet, evet kesinlikle.
Yani o olayları okuduğumuz zaman olayları iyi okuyabilmek gerekiyor tabii.
Hı hı.
Yaşanan olayları, tepkileri doğru okuyabilmek ve karşı tarafın e, penceresinden de aynı konuya bakabilmek. Bunu yaptığımız zaman ne oluyor? Kişi işte e, kendi e, bir nevi e, problem çözme becerisini geliştiriyor.
Hı hı.
İnsanlarla iletişim becerisini geliştiriyor. Böyle e, işte yeni iletişim başlatabilme, arkadaşlık kurabilme, bütün bunlar sosyal beceriler, sosyal ve duygusal beceriler. Yani bizim eğitim sistemimiz sadece teknik becerilere öncelik veriyor.
Doğru. Odaklanmış.
Halbuki ona odaklanmış. Halbuki sosyal ve e, duygusal becerileri de e, ön, öncelikleyen bir eğitime ihtiyaç var. Bu olmadığı zaman bakıyorsun çok başarılı, başarılı, başarılı mezun oluyor. Birdenbire mezun olduktan sonra yapamıyor. Niye yapamıyor diye araştırıyorsun. Şimdi daha önce tek bir konu var, ders çalışma. Onda iyi. Ama dışarı çıktığı zaman e, stres yönetimi gerekiyor. İnsanlarla ilişki kurması gerekiyor. Yani daha sonra problemler önüne çıktığı zaman sosyal problemler çözmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunlar yapamayınca savunmaya geçiyor. Ruh sağlığı olumsuz etkileniyor böyle durumlarda. Onun için bir insanın yani hayatı, annenin babanın görevi çocuğu mutlu etmek değil, hayatı hazırlamak. Bu nedenle bu, bu, ne, bu ne, bunun için hayatın acılarını, zorluklarını, bu depremle ilgili konularda da zorlukları çocuğumuza paylaşarak anlatmamız, ümit duygusunu kaybetmeden çocukla konuşulabilir hayat olayları.
Çok güzel, evet. Hı hı.
Bunu konuşabilmemiz gerekir. Eğer bunu konuşursak hayat olaylarını, bu deprem olsun, başka bir hayat olayları olsun, hatta e, akvaryumdaki balığın öleceğini bile çocukla konuşmak gerekir. Bunu konuşmadığı zaman, öldüğü zaman akvaryumdaki balık çocuk tra- travma yaşar.
Doğru kelimeleri seçmek zor tabii. Hı hı. Hı hı.
Bütün bunlar, e, bu nedenle çocuğu, e, çocuğumuzu bu deprem olayından yok sayarak, kaçırarak değil, deprem olayını onun yaşına uygun bir şekilde konuşup anlatarak e, bu dönemi biz, e, bu deprem döneminin çocuklarla ilgili boyutunu daha sağlıklı e, geçirmiş oluruz e, diye.
Deprem gibi bir felaketi nasıl ve hangi sözcükleri kullanarak anlatmalı çocuğa peki?
Tabii böyle bir durumda insan hayatında her şey böyle iyi ve güzel gitmiyor. İnsanın hayatında böyle nasıl toplumun insan hayatında bir düşersin, yaralanırsın, bir tarafın acır. Toplumun hayatında da böyle olumsuz hayat olayları vardır. Bu ha- hayat olayları aslında bize bizim bir acı boyutu vardır. Ama acı, üzüntü, acı aslında büyümenin, gelişmenin bir parçasıdır anlamında. Bu, bu bizi hayattan soğutmak, korkmak, kaçınmak değil de bizi geliştirmek için bunlar e, hayatın bu yönleri de vardır tarzında onun ümit duygusunu ve güven duygusunu ayakta tutarak onun anladığı bir şekilde anlatılabilir. Yani bunun e, artık oturup devamlı televizyon seyrettirmek yerine bütün ailece, çocuklar zaten yaş grubuna göre değişir. Yani okul öncesi, okul sonrası e, anneye babaya bakarlar. Anne baba soğukkanlıysa, anne baba olayı panik yaşamıyorsa çocuk da onu model alır böyle durumlarda. Korkusu azalır burada ama en çok da bir, bir, birinci derece yakını kaybeden çocuklar burada bir travma yaşıyorlar. Eğer güven ilişkisi, güven bağı kurdukları birisi varsa o çocuklar e, bunu kolay yaşarlar. Güven bağı kurduğu birisi yoksa e, zorlanırlar. Bir de o e, çocukların öyle e, vefat eden yakınlarına e, onlar uzun bir yolculuğa çıktı. Onlar e, gelmeyecekler ama ileride biz onların yanına gideceğiz. İyi insan olursak onlarla buluşacağız tarzında çocuğa buna iyicil olmayla ilgili e, e, mesajlar da vermek için bir fırsattır. Yani deprem böyle durumlarda. Yani hayatımız, biz, e, hayatımızdaki kontrolümüzün ne kadar kısıtlı olduğunu e, öğrenmemize e, vesile oldu bu durum.
Hı hı.
Yani bu o, oradaki dezavantajlı insanlara anlamak ve yardım etmekle ilgili bir bakış açısı da anlatılabilir çocuklara. Yani çok kumbarasını gönderen çocuklar oldu.
Evet.
Böyle duran çocuklar daha masum tabii.
Hı hı.
Çok daha e, kötülükle çok tanışmadıkları için onlar böyle durumlarda e, anlamakta zorlanıyorlar soyut kavramları. Ama bu hayatın acı yüzü de var. Bu acı yüzü de yüzleşip buna da kendilerini hazırlamaları için bence çocukları olgunlaştırmak için bir fırsattır bu. Yani geçmiş kuşaklarda yokluk içinde büyüdü. Eski kuşaklar, şimdi kuşaklar varlık içinde büyüdüğü için bunları seçenek olarak hiç düşünmüyorlardı. Bir deprem olayını, herhangi bir şey böyle hayat olaylarını, olumsuz olaylar düşünmüyorlardı. Bunlarla yüzleşip e, hayatın böyle beklenmeyen, öngörülmeyen sürprizleri de vardı tarzında.
E, kötü şeyler hep başkalarının başına gelir haber bültenlerinde.
Evet.
Pek çoğumuz için öyledir.
Evet.
Öyle maalesef insanoğlu.
E, ama öyle değil işte.
Evet.
Öyle değil işte. Hocam e, siz e, ev sahipliği yapıyorsunuz kongreye.
Evet, evet.
Siz bildirinizi sundunuz mu?
Evet.
Açılış konuşmasını mı gerçekleştirdiniz ev sahibi olarak?
Tabii açılış konuşması oldu.
Hı hı.
Birazdan da şey var işte, travma sonrası büyüme ile ilgili panel var.
Panel var.
Orada bir katılım olacak. Evet.
Peki hocam, kolaylıklar diliyoruz size.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz her fırsatta, her ortamda yanım, yanımızda olduğunuz için.
Estağfurullah. İyi yayınlar. Estağfurullah. Rica ederim. İyi çalışmalar.
Kolaylıklar diliyoruz.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.